Burada belki 60'lı yıllarda bir kısmımızın babası, annesi işçi olarak geldi ama biz artık burada iş adamıyız, akademisyeniz, mimarız, entelektüel çevrenin önemli aktörleriyiz. Burada çok ciddi bir Türk beyin gücü de var. Türk beyin gücüyle Ankara Üniversitesi arasında nasıl bir ilişki kurabiliriz? Bunları da konuşmayı arzu ettik. 5 günlük Almanya seyahatimizdeki en kritik ve en öncelikli ziyaretimiz TİHV'ye yaptığımız ziyarettir.
Ich kann sagen,
Ankara Üniversitesi çok eski döneme kadar uzanan bir üniversite. 1840'lı yıllarda veteriner, 1842'de, 1846 yılında Ziraat Fakültesi kurulmuş. Yani 176-180 yıllık iki tane önemli fakülteyi bünyesinde barındırıyor.
Evet.